Ee, sen de var ya öyle bir gırtlak var ki. Ha? Ha ne oldu? Gel gel. Ha? Sen var ya sen hap gibi bir şeysin ya. Bak ya bütün oyuncakların senden büyük. Ne oldu? Hı?
Ya Yiğit, e, versene onu bana. Senin elin sakat oğlum. Ver şimdi düşürürsün falan.
Tamam. Ya işte susturmaya çalıştım. Hiç kimse yok. Bağırıyor iki saattir.
Tamam, tamam.
Hem bir baksanız.
Tamam, tamam. Güzellik. Sen acıktın mı? Ha? Oh. Tamam, tamam. Geçti. Anne geliyor şimdi.
Çok güzeller. Derya teşekkür ederim.
Ne demek ya? Güle güle kullansın.
Aa, çok güzel kırmızı kırmızı. Bu biraz büyük değil mi bizimkine?
Ay aman üç günde dolduruverir içini. Bebek dediğinde ki çok hızlı büyüyorlar zaten. Üç hafta geçti bile değil mi?
Cumartesi bir aylık oluyor.
Ay Kübra internette okudum. Ayı doldurmadan kimliğini çıkarmamız şart. Biz daha ismini bile koymadık. Ay bak rahmetli anneannem haftası çıkmadan kulağına ismini üflemek şarttır derdi.
Kübra sen bir isim
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.